Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynuyorum. Bu Minecraft, o yüzden evet yo. Anne, sessiz olur musunuz? O yüzden arkadaşlar, o yüzden şey. Bu ne lan? Ben oynamadan önce hepiniz kapladınız mı? Adam 100 tane olmuş. Haberim yok. Oraya kaç saat arkadaşlar oyunda değildik. Biraz video çekmek istedim. Çektim. Evet. Oo. Oha. Maksimum güç yaptım. Evet. Daha güzel bir max. Oha, zaten maksimum güç. Yatağımız nerede bu arada? Adamlar her şeyi mahvetmiş. Biraz da arkadaşlar blok alalım. Blok. Böyle. Evet. Birazcık yeter. Çok harcadık. Biraz, oha, bir tane. Oğlum bu ne ya? Gerçeği bu da olsun öyle. Ben boş boş bekleyeceğimin peki. Oğlum bu niye göster? Evet arkadaşlar, gidelim. Ne? Evet. Evet. Oğlum blok koyulmuyor ki. Hop. Elmasımızı alalım. Çünkü arkadaşlar elmasa ve yün kesme şeyi de lazım. Bak geldiler. Okul hazırla. Evet. Hop. Hop. Evet. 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 Hop. Oo. Kim vurdu? Oha, orada. Oo. Evet. Oğlum adam kazmasıyla vuruyor adam lan. Oo, blok verdi. Ver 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 ver. Zengin oldum. Oh. Canım. Ya. Oğlum öldük. Oğlum öldük. He. O eşyalarımı geri verdin ama neden düzgün vermedin? Arkadaşlar bu ne yani? Baksanıza. Ben de ikinci ne var? Neyse blok koyalım, ondan sonra gelirler. Bir şey yap. Maksimum güç yapmak için ortaya geç.
Ya. Elmas yok. Altın aldık mı biz gerçi? Bloğum da yok. Evet, kılıcımızı alalım. 24 tane çok iyi blok alalım. O birikene kadar arkadaşlar biz blok. İşte böyle arkadaşlar bayağı bir alalım. Bir tane de kılıcımız var. Evet. Değişim kılıç. 1000 tane bloğumuz var. Ölmememiz gerekiyor. Oyunda kalkan yok mu? Max. Evet. Bunu da almamız gerekiyor. Hemen almaya gidelim. Koş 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 koş. O adam aldı hakkımı. Alma lan hakkımı. Of. Benimki dolan arkadaşlar. Biraz gelişsin. 1, 2, 3, 4, 5. Bir şey olmaz. Kılıcımızı geliştirmesek de çok baltamız iyi. Odun kazabiliriz biz de satış. Kaç elmas? Bayağı bir elmasımız var. Evet. Geliyor lan oraya. Oha. Burada da çok var. Zümrüt burada arkadaşlar, söyleyeyim. Yok, kırmızı takımın bölgesi. Çaldım. Kaç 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 kaç. Blok koy. Oğlum beyaz blokları nereden buldunuz? Öldünüz mü? Evet arkadaşlar, bunların beyaz blokları olması imkansız. Uy. Oğlum bu ne? 8 tane kazandım. Oğlum adam beni öldürdü. Ay. Arkadaşlar alalım. Evet.
2. Biraz can alalım. Son bir max güç kaldı. Hadi. Hop. Oğlum sen kim artistlik yapıyorsun lan? Evet, çok güzel bir zırh aldık. Bu arada arkadaşlar kılıcımızda tamam, diğerine bak. Bir tane var. 3. Şuraya gidiyoruz. Oğlum ya. Sadece 5. seviyedeyim. Evet. Bu arada arkadaşlar baksanıza profilime. Bu benim. Şuraya koy. Evet. Harita yükleniyor arkadaşlar. Bu arada bu son değil tur. Kaç tane daha tur oynarız. Ondan sonra Lavacraft'ın yeni bölümünü getireceğim. Ama bu silahlı bölüm değil arkadaşlar. Olmayacak. Normal. Evet, 5. seviye olduk. Bir daha. Okey. Bir daha okey. Aynen. Benim seviye şeylerim var görün. Evet. Doğru yapıyoruz. Evet. Git git. Devam. Oğlum yeni yere gel. Bu ne ki? Bu ne ki? Ben bunu gerçi arkadaşlar böyle açacağım. Bir tane buton vardı. Bak. Arkadaş yok artık. Dur. O PUBG Mobile. Evet. Bu arada arkadaşlar arkadaşımızı da ekleyebiliyoruz bu arada. Arkadaş oyunu burada. Yatak kırma oyunu çok eğlenceli, oynarız. Bir günde arkadaşlarımıza Berke'yle falan oynarız. Rıfkı'yla, Yakup'la falan.
Evet, birazcık da kazanacak. Söyleyeyim. Oğlum bu ne? Oha bakın ben burada gördüğünüz gibi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yatak kırma mı bu? Ana. Haberim yok. Bloklar nerede? Oğlum bu ne? Oğlum sandıklar. Oğlum sandık değiştiriyorum. Bana da ver. Biz arkadaşlar blok alalım. Al. Kılıç. Ok. Zırh. Evet. Zırh. Çok güzel arkadaşlar. Zırhımız. Böyle geliştiriyoruz yavaş yavaş. Oğlum 5 oldu. 6 birisini geliştirdik. Tam kapı altı zırh olsun. Sonumuz var. 64 milyon var. Hop. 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 Hop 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 hop. Hop. Böyle arkadaşlar devamsızlık yaparsak hemen gidelim şu kuleye. Hop. Bunlar düzelsin. Oğlum kırma. Hop. Evet. Bu arada çalabiliriz ha. Altınlarını çalacağım. Oğlum bu ne ya? Şimdi hazırım. Yünlerimiz bitmesin. Çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar ben hepsini oynuyorum. Çünkü profilimden görüyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar güzel yaptık değil mi? Güzel yaptık diyenler. O. Tu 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 tu. Ya hepsini boşuna aldık. Evet. Ya of. Yemiyor. Ya çık artık buradan. Zırh geliştireceğim. Evet. Dur.
Evet. Biraz daha gelişsin. Bekleyelim. Oğlum bunlar ne yapıyor? Bu arada arkadaşlar videoyu 14'e kadar yapabiliriz. Videonun bitmesine az kaldı. Bunları geliştirip bitiriyoruz. Evet. Evet. Tamam arkadaşlar. Savaşa başlayabiliriz. Blok almadan. Evet, çabuk. Hop. Ben böyle yapayım. Evet. Gelene kadar onu yapalım. Blok alalım. Evet. Video bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Ve böyle videoyu bitireceğiz. Koş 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 koş. Hop. Böyle. Evet. Hop. Böyle. Video bitmeden şu adamların kaçı dördünü öldüreceğim birisi. Bak mavi gördüm. Evet arkadaşlar, video burada bitecek. Az kaldı. Evet. O yüzden geldik bir tane mavi takım öldürüyoruz. Öldürdün mü? Hayır. Da da da. Ben ölmek istemiyorum. Bak bitirin video. Biter. Oğlum yüzüme kadar ne geliyorsunuz? Oğlum birbirlerinize savaşıyor. Ta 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 ta. Sahur. Görüşürüz.